Evet, Mehmet'in oyuncakları. Dur oğlum. Çık bakayım buradan. Bu tarafa gel.
Baba değil mi?
Dur oğlum, çekiyorum ben şimdi bunları.
Hadi baba.
Buraya gel.
Ne? Bebek. Bebek. Değil mi? Ne ne ne?
Dur bir oğlum.
Ya ne? Ben gideyim. Baba ben düştüm. Hadi düşüyor. Orada gideyim. Baba, bunu da.
Efendim. Tamam dur, çık oradan alayım.
Ha? Bak bu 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 bu.
Evet, hangi arabayı çok seviyorsun sen?
Hmm. Bu.
Al bakayım eline, bana göster.
Bunu. Bunu.
Çok mu seviyorsun bu arabayı?
Es. Ee, bunu suyu.
Hangisini?
Bunu.
Hmm. Başka hangi arabayı seviyorsun? Göster bakalım.
Hmm. Şunu seviyorum.
Bunu da mı seviyorsun?
Şunu. Ee, bunu seviyorum.
Onu da mı seviyorsun?
Ee, bunu seviyorum. Ee, bunu da seviyorum.
Ha.
Ee, bunu.
Kamyon mu o? Senin kamyonun vardı. Kamyonu da getir hadi koş.